Bakırköy'den haberdar olun. Ramazan'da iftar daveti Güneş Otel'den hatırlatma. Ramazan ayında dostlarınızla aynı sofrada buluşmak, yüz yüze sohbet etmek ve bu manevi atmosferi birlikte yaşamak istiyorsanız, iftar organizasyonlarınız için şimdiden tarih ve menü seçiminizi yapabilirsiniz. 15 kişiden başlayarak 30-50 ila 100 kişilik gruplara özel iftar yemeklerimizde, otel kültüründe misafirlerimize verilen değeri siz değerli dostlarımıza yansıtmayı amaçlıyoruz. Güneş Otel'de misafirlerinizi nezih bir ortamda ağırlayabilir, sohbet edebileceğiniz, rahatça konuşabileceğiniz bir atmosferde buluşabilir, iftar sofrasında bir gelebilir. Çay ve kahve eşliğinde Ramazan sohbetleri yapabilirsiniz. Ramazan iftar menüsü: iftariyelikler, hurma, zeytin, tereyağı, reçel, çiğ köfte, acılı ezme çorbalar, süzme mercimek veya ezogelin çorbası ara sıcak, fındık lahmacun ana yemek, pirinç pilavı eşliğinde kavurma veya kiremitle piliç kuşbaşı mevsim salata tatlı, güllaç veya kabak tatlısı içecekler, meşrubat, çay, kahve, demir hindi şerbeti kişi başı 1500 ücretsiz otopark mevcuttur. Rezervasyon 0212 483 30 30 Güneş Otel Nadide Caddesi, Günay Sokak, 1 Merter, İstanbul Bakırköy'den Haber Gazetesi.
Bakırköy'den haber. Okuyun, okutun.